Günaydın arkadaşlar. Bugün size bir pilates eğitmeni olarak çalıştığım bir günde nasıl beslendiğimi göstermeye geldim. Fakat sabah şöyle bir aksilik yaşadım. E, bisikletle gidip geliyorum ben işe. Ve ben yiyeceklerimi karton çantaya koyup direksiyona astım. E, çünkü laptop falan getirdiğim için arka çanta full doluydu. Oraya koyamadım ve akar eder diye de çanta içine koymak istemedim. Karton çanta kop, bütün yiyecekler düş. Sadece protein shake sağlam ve e, böyle çorba kutusunun içine böyle karton. Avokado ekmek koymuştum. Bir o sağlam kaldı. Yumurtalar, çatal, her şey gitti. Üstünden geçtim zaten. Ve çayım sağlam kaldı. Neyse o böyle yarım dilim ekmeği yedim. Doymadım tabii ki. Üstüne avokado vardı. Dersim oldu işte, aceleyle yedim onu. O yüzden size çekemedim. Anlatıyorum ve böyle bir şey denk geldi. Çünkü iki tane haşlanmış yumurta da almıştım yanıma. Süzme peynir falan. Hepsi çöp oldu. Çok üzülüyorum ve bu ikinciye başıma geliyor. Daha dikkatli olmam lazım. Böyle kasislerden falan geçerken poşetler kopuyor. Çünkü daha sağlam poşet götüreceğim bundan sonra. Neyse Allah'tan protein shake'im var yanımda. Bol bol suyumu içiyorum. İhtimal öğleden sonra onu içeceğim. En kötü Starbucks'a gidip oradan bir şeyler atıştırmayı düşünüyorum. Kahve yanında bir şeyler falan. Evet, böyle bir şey başıma geldi. Akşam beşte belki dersim olabilir. O yüzden yine kalacağım her türlü. İşte laptopu getirdim. Şimdi laptop'tan bir şeyler bakacağım. Güne böyle olaylı başladık. Umarım olaysız biter. Ve çok heyecanlıyım. Salı günü seyahatimiz başlıyor. Acaba size çeksem mi, böyle vloglasam mı bilmiyorum ama valiz hazırlığımı çekmek istiyorum. Neler götüreceğim edeceğim. Böyle full yemek için gidiyoruz gibi oluyor birazcık zaten. Bisikletimi de hep içeride tutuyorum artık çünkü güneşten yanıyor. Şu an mesela şuraya güneş geliyor ya. Ben buraya oturamıyorum. Elim yanıyor şu an. İşte şu arka kısmına ben komple laptopumun olduğu büyük bir spor çantası bağladığım için yemeğimi de böyle asmıştım. Da yazık oldu. Evet arkadaşlar, favori öğrencim Derin'le birlikte. <laughs> Kendisi henüz uyuyor. Ee, ders yapıyoruz şu an. Evet, çok gözükmüyor ama. Şey yap bakalım, pelvise geç. Dışarı nefes alırken tam tersi. Evet. Neyse arada çekeceğim.
Şimdi daha iyi oldu. Kalçayı yukarı gönder. Aşağı. Devam et. Bakın sadece şu an şu var. O da döküldü, saçıldı yani. Üstü başı kirlendi. Soğuk kalsın diye koydum.
Cold start to the year, but I'm in gear. We got room in the back, bring your friends near. Pulling off, screaming. I've been burning rubber, I've been dodging demons. Rocking summer ties in the winter season. Damn, I'm prepared. Drifting on gravel, I ain't bring a spare. Who cares? I've been gassed up on the music coming through the ox. Trying to change tracks, switch tape, jukebox. Breakneck jujitsu with the wrist lock. Reverse lock my wrist up with a bust down beat. Breakneck speed hurt. I need a gear shift, dropping the third. Switch it up for me. Room skirt, room skirt. I need a gear shift, dropping the third. Switch it up for me. Room skirt, room skirt. I need a gear shift. I need a gear. Switch it up for me. Switch it up. Switch it up. Girl, I need a gear shift. I need a gear. I need to switch it up for me. Switch it up. Switch it up.
Need a life that shits on my enemies. Fantasies in my brain don't fade. In another life, I just might syncopate. All of my pain, all of my pain, all of my pain. I'm learning how to let go. Keeping on my toes, baby, I'm a pro. Never tongue tied when I switch flows. Gear shift, I'm clutch. Got my own whip, no scrubs. Need a bankroll, no dubs. Hold up, hold up, hold up, hold up, hold up, hold up. Wait, what? Gear shift, I'm clutch. Got my own whip, no scrubs. Need a bankroll, no dubs. That's a dub.
I need a gear shift, dropping the third. Switch it up for me. Room skirt, room skirt. I need a gear shift, dropping the third. Switch it up for me. Room skirt, room skirt. I need a gear shift. I need a gear. I need to switch it up for me. Switch it up, switch it up. Yeah, I need a gear shift. I need a gear. I need to switch it up for me. Switch it up, switch it up. I've been driving so long, can't wait for a little ride.
And if I crash, no, I did my best. And I know mama's been stressed. Your baby's blessed. Don't you worry, no. Oh, changing, changing. Mm-hmm. Yeah.
Arkadaşlar sporum bitti. Saçlarımın ıslaklığı, ter içinde kalması görüyor musunuz? Yani şu hali. Sanki duştan çıkmış gibiyim. Ee, evet, temiz kıyafetlerimi giydim. Eve gidince duş alacağım. Şimdi Melisa ile Didem gelecek arkadaşlarım. Onlara pilates dersi vereceğim. Onlardan sonra zaten ben de çıkıp gideceğim. Şimdi protein shake'imi içeceğim. Saat çünkü saat üç olmuş. Onlar dörtte gelecek. Ben de kahvaltımı on bir buçuk gibi falan yaptım. Ee, işte idman falan derken şimdi protein almam lazım artık. Yani düz güzel bir protein. Ee, enerji de versin. İçinde yulaf, chia tohumu, çikolatalı protein tozu, muz, yaban mersini ve tarçın var. Hem bir de kefir koydum. Kefirle yaptım süt yerine. Onu içeceğim, bir kendime geleceğim, enerji toplayacağım. Sonra arkadaşlarımı bekleyeceğim. Cheers. Birazcık donmuş dolapta durduğu için ama açılır diye düşünüyorum. Üstüme dökeceğim diye de çok korkuyorum bu arada. Bardağa mı koysam ben bunu acaba? Tarçın. Gel. Gel seni sevelim. Ne yapıyorsun sen? Mama mı yiyorsun orada? Orada sen mama mı yiyorsun? Ne buldun sen orada? Ne buldun sen orada? Gel sevelim seni, gel. Gel, buradan girdiği için kapattılar. Yoksa buraya kaçıyordu. <laughs> Bak bak bak, hareketlere bak. Hareketlere bak. Çok sevdim ben seni. Evet evet evet. Gelmek istiyorsun biliyorum. Sen çok yaramaz bir çocuksun. Daha üç aylık arkadaşlar ve yandaki siteye güvenlik, e, hani güvenlikte dursun diye yetiştireceklermiş. Ama herkesi görünce kendini yere atıyor, göbeğini açıyor sev beni diye. Bak seni sümüklü çocuk seni. Seni sümüklü çocuk seni. Vloglanıyorsunuz. <laughs> Ya inanmıyorum.
Şey yapacağım. Hızlandırmalı video.
Tamam, şu an kızlar gayet normal insana benziyorlar. <laughs> Ama bir de ders sonu bakacağız.
Abi öleceğiz var. Ne alakası var? <laughs> Yo.
Düşükte. Boş ver, sorun değil. Ama sen de çıkarmayacağım. Ortaya gel, kısa kısa devam et.
Yana doğru yatırın bacakları.
Hocayı hocamı manipüle ediyorum.
O elini bırak sen. Omzunu sabitle. Bük bacağını.
Oha, küçüksün ya. Hayır hayır. Benim normal çok ciddi yaparım ama Didem beni çok güldürüyor hocam.
Yerinde olmaz. Kalkın, boxları koyacağım ben. Bir dakika, çıktı değil mi kaslar?
Çıktı.
<laughs>
Ay tipim kaydı.
Görüyor musunuz?
Evet.
Bakın bir, iki, üç, dört.
Aslında zayıflıktan var ama. <laughs>
Şey yap.
Ama bak gelmeden, bak sıkıyorum bak gelmeden önce böyle değildi.
Tabii pumplandı canım. <laughs> Bak işte bu görüntüye insan alışıyor.
Evet ya, o hoşuna gidiyor biraz.
İyi hissediyorsun.
Ama bir yandan da suratın. Suratına kaynıyor değil.
Evet. Bu da bu da bitti. Tekrar öpücük at.
P T, P T'mi çok seviyorum. <laughs> Harika bir P T.
Bana şiir yazar mısın?
Şey, e, Buse olarak mı, P T olarak mı?
Buse Öztürk Hanım'a lütfen.
Ee, biricik, e, neyse ben bunu sonra
Ben beş yıldız veriyorum hocama.
<laughs> Tamam.
yazıp sana gönderirim.
Evet, ilkokul bir A sınıfından.
Midem akıyor.
Şimdi burası aşırı sağlık kokuyor değil mi? Bir de şu tarafa bakalım. Maşallah hamburgerler, wrapler. Afiyet olsun. O kadar pilates dersi yaptık ama.
Utanmıyorum.
<laughs>
Hak ettik abi.
Yani.
Yaktığım kalorileri yemem, geri almam lazım.
Tabii aynen. Günaydın arkadaşlar. Ertesi günden sesleniyorum size. Ee, bugün cumartesi ve salı günü bizim uçuşumuz var. Size bundan bahsettim değil mi? Ben yurt dışına gidiyorum. Bir hafta falan tatil yapacağız ve onun için valiz hazırlamaya başlayacağım. Çünkü artık çok az kaldı ve pazartesi hiç vaktim olmayacak. Çünkü çalışmaya devam edeceğim. Akşam dokuz ya da onda falan bitecek işim ve biz Havaş'a gece iki ya da üçte bineceğiz. üçte bineceğiz sanırım. Uykusuz bir yolculuk ve bir gün beni bekliyor. Gider gitmez ilk gün gezeceğiz tabii ki. Yatıp uyumak olmaz. Ee, ayıklamaya başladım. Reels çekeceğim aynı zamanda Instagram için valiz hazırlığı yaparken. Size de böyle e, göstermek istedim neler götüreceğim, neler alıyorum. Çok heyecanlıyım, çok güzel geçecek ve vlog çekmeye çalışacağım ya da Reels çekebilirim direkt. Çünkü İtalya'da onu yaşadım. Bir elimde vlog kamerası, bir elimde telefon. Çok zor oluyor. O an anı yaşayamıyorsun arkadaşlar. Kaçırıyorsunuz. Böyle sürekli gittiğim bir yer olsa mesela okey vloglayayım size ama bilmiyorum. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım. Sizin için eğer merak ediyorsanız, ama sürpriz olsun nereye gideceğim. Sadece birazcık buradan <laughs> daha soğuk bir yere gidiyorum. Bu yüzden ne götüreceğim hiç bilmiyorum. Şimdi valiz hazırlığım için çekim yapmaya mutfağa geçtim. Bu arada yeni koltuk takımları gelecek. O yüzden burası boş. Dikkatinizi çekmiş olabilir. Klimamı açtım çünkü hava sıcak ve hareket edeceğim. Telefonumu kurdum.
Büyük ihtimal bunları da ayıklayacağım da arkadaşlar, o yüzden aldanmayın. Çünkü oradan da alışveriş yapmayı düşünüyorum. Siz nereye koyacağım bilemedim. Şimdi Reels'ımı bitirdim arkadaşlar. Zaten çok kısa kısa hepsini gösterdim ve sizin fikrinizi istedim. Hangisini götüreyim, hangisini bırakayım diye. Gerçekten çok kararsızım. Zaten kesin götüreceğim birkaç parça var. Mesela şu. Ya her şey olur. Kot şort olur, pantolonlu olur. Bence çok güzel bir parça. Triko hırkamı kesin alacağım. Düğmeli. Omzuma atar çıkarım. Üşüyünce giyerim. Şu triko crop mesela. Kazak kumaşı çünkü bunlar hep kalın yani zaten. Yumuşacık bu arada. Şu kot cekete gerek var mı bilmiyorum. Crop bir kot ceket. Belki yine öğlenleri falan yani akşama doğru hava soğumadan giyilir. Bir tane kot şort alacağım. İlk gittiğimiz gün hava bayağı iyi gösteriyor. Ya elbiseye kot şort giyerim diye düşündüm. Şu keten pantolonu keten mi oluyor bu kumaş artık? İşte kesin götüreceğim çizgili. Ya da ilk gün şöyle triko elbisemi de giyebilirim. Bunu da kesin götüreceğim. Şunu da kesin götürürüm. Çünkü üşüyünce bu da hani direkt üstüme geçirebileceğim bir parça. Zaten bir tane jean alacağım. İkinci jean'i alsam karar veremiyorum mesela. O da var. O da sıkıntı. Çünkü oradan alışveriş yaparsam fazladan valizimi doldurmak istemiyorum. Mesela iki tane gömlek var. Gerek var mı haki olana? Hadi mavi yine her şeyle beyaz bilmem ne olur ama haki karar veremedim. Saten bir gömlek bu da. Şu gömlek kesin gidiyor benimle. Mango'dan yeni aldım. Vücuda cuk oturan çok güzel bir gömlek. Hala varsa gidin bakın, yanları falan büzgülü böyle. Muhteşem ya, muhteşem, gerçekten çok güzel. Şu eteği işte mavi gömlekle kombinlemeyi düşündüm. Mesela sırtı açık bir elbisem var. Giyer miyim? Aslında üstüne siyah, mesela üşüdüğümde siyah e, oversize deri ceketimi atıp giyebilirim de. Güzel olur. Zaten hoodie falan alacağım. Da karar veremedim. O kıyafetlerime göre seçeceğim büyük ihtimalle ama mesela kırmızı her şeyle olur diye bunu bir ayırdım kenara. Ay bacağım uyuştu kız. <laughs> Özür dilerim. Roma yanlışlıkla tekme attım. Ah kıyamam. Arkadaşlar şunun masumluğuna bakın. Uyuyordu. Fırladı çocuk birden. Sen gördün mü benim götüreceklerimi? Ne diyorsun? Mesela şu siyah crop kesin gidiyor. V yaka. Vücuda cuk oturuyor. Bu da çok güzel. Şu crop. Sırtı açık. Bu da kesin gidiyor. Ee, bir kesin gidenlerden şu body var. Sırtı açık, sırt dekoltesi kalpten. Bir tane daha kesin giden. Kırmızı body. Bu da çok güzel duruyor. Ay arkadaşlar bir sürü var. Ayıklamam lazım bunları. Çok dolu dolu gitmek istemiyorum. O yüzden Romcum birlikte ayıklama yapalım, tamam mı? Oo. Dudağımda parlatıcı var, öpemiyorum seni. <laughs> Yiyeceğim seni. Hemen yayılıverdi ya. Hemen yayıldı, şuna bakın. Of. Ne kadar sen rahatına düşkün bir çocuksun ya. Şu yanaklara bak. Şu sarkık yanaklara bakın ya. Bak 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 bak, görüyor musun? Çekiyorum geliyor. <laughs> Artık kanalın sahibi Rom. Artık Rom'un vloglarıyla devam edeceğiz. Rom bir günde ne yapıyor arkadaşlar? Bay bay de kameraya kapatalım. Bay bay, hoşça kalın arkadaşlar. Arkadaşlar yanımda Kaan Akgöl var ve biz artık uçuştayız. Ee, bu vlogu da burada bitiriyorum. Valizleri falan hallettim çok şükür. Boşta kaldı. Alışveriş yapacağız bol bol.
The day has come.
Duty Free'den bayağı alışveriş yaptım orada daha gitmeden. Ee, sonraki vloglarda göstereceğim onu.
Big day, fellas.
Ee, bir saatlik uykuyla duruyorum. O yüzden gözlerim falan böyle. Buna aldanmayın. Sadece bir saatlik uyudum çünkü. Evet, hepinizi çok seviyorum.
Tek bir isteğim var. Şu ortası boş kalsın. Bak yemin ederim başka bir şey istemiyorum.
Evet. Ee, şeyleri söyler misin kanalıma abone olmayı?
Please subscribe my channel. Evet, kanala abone olun.
Bu videoya like atın.
<laughs> Beğeni atmayı sakın unutmayın.
Instagram'dan takip edin.
Tabii TikTok, Instagram hepsine takip.
Zil butonundan bildirimleri açın.
A, A, A sıfır Türkçe.
Nasıl yanlış bir şey mi dedim?
Zil butonuna bildirimleri açın.
Zil butonundan dedim.
Ha.
Hadi ikimiz aynı anda kapatalım.
Cold start to the year, but I'm in gear. We got room in the back, bring your friends near. Pulling off, screaming. I've been burning rubber, I've been.